Kalede Londra'sı, ileride de babası, orta sahada Oğuzhan'ı. Senin uğruna bak yine bu senede düşeceğiz yollara. Etmeyin bizi kalp hastası. Motta deli mi deli, ondan delidir beni. Olcay söndürme bizi. Allah aşkına doksanda goller olsun, tribünler yıkılsın. Taraftar kanser olmasın.
Partizan galibiyetiyle hem ligde hem de Avrupa'da liderlik koltuğuna oturan Beşiktaş'ta keyifler yerinde.
Her orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevda mezarımda bile. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay la.
Belgrad'da sergiledikleri performansla herkesi kendilerine hayran bırakan siyah beyazlı futbolcular İstanbul'a marşlar eşliğinde geldi.
Görmüştüm seni, üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda tutuldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazdı. Ölümle yaşamı ayıran çizgi, siyahla beyazı ayıramaz ki. Her yolun sonunda ölüm olsa da sevenleri kimse ayıramaz.
Partizan'ı boş geçmeyen Demba Ba'ya ise özel tezahürat yapıldı.
Dem baba, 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 dem.
Oldukça keyifli geçen yolculuk sırasında mikrofonu alan Atılç Nukan, Necip Uysal'la neşeli bir röportaj gerçekleştirdi.
Evet, Beşiktaş T V ekranlarında şimdi Necip Uysal'la beraberiz. Evet Necip, çok iyi bir galibiyet, neler söyleyeceksin?
Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum bu galibiyetten dolayı. İnşallah bu çıkışımızı sürdürüp önümüzdeki maçlara da daha iyi bir çıkış yakalayıp.
Necip ilk demecini verirken oldukça zorlandı.
Abi ne güzel konuşuyordun ya.
Yeniden yeniden.
Evet, Beşiktaş T V ekranlarında Necip Uysal'la beraberiz. Evet Necip, maç hakkında neler söyleyeceksin? Çok iyi bir galibiyet.
Öncelikle bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum bu galibiyetten dolayı. Ya dur be abi, girme olaya ya.
İkinci
Devam
Yeniden al.
denemede başarısız oldu.
et, devam et. Orayı kesecekler.
Öncelikle bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum bu galibiyetten dolayı. Özellikle <laughs> ya kulübeden destek verdi. Yok yok, ciddi söylüyorum ya.
Kulübede çok iyi oturduğum için beni kutluyoruz arkadaş.
Yok ya.
Sen, sen de çok iyi oynadın bu maçta. Çok iyi performans gösterdin. Devamı gelecek mi? <laughs> Atakan.
İnşallah Serdar abi.
Futbol takımı kafilesi bu keyifli görüntüler eşliğinde İstanbul'a vardı.